Cennet kokulum. Hastanenin soğuk kokusu sinmiş bak tenine. O sesler nedir? Yoksa burnumun direği mi çatırdıyor? Hani o son gecemizde baba dua et demiştin. Sonra gözümden akan yaşları görüp ağlama ben de ağlarım demiştin ya. İşte o günden beri çoğu zaman sözümü tutuyorum. Ama bazen, bazen bir kor düşüyor içime. Söndürebilmek için ağlıyorum saatlerce. Öyle çaresiz, öyle sessiz, öyle sensiz. Her ne kadar sabretsem de, yalan dünyanın geçeceğini bilsem de, durulmuyor içimdeki fırtına. Söz dinlemiyor içimdeki azgın denizler. Çok zaman oldu oğul. Ellerini yanaklarıma koymayalı. O pamuk sesini duymayalı. Yüzündeki masum tebessümü görmeyeli. Özledim be oğul, özledim seni diye yazmışım. Bunu yazdıktan 10 dakika sonra telefonum çaldı ve acı haber geldi hocam.
<sighs> Allah güzel sabrı cemil versin kardeşim.